Squad Game kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA yirmi ikide yer alan on beş on dokuz yaş arası hızı en az doksan olan topçulara bakacağız. Hızı neden doksan diye soracak olan varsa doksan hız gerçekten çok yüksek bir hız arkadaşlar ki bu topçuların başlangıç hızı, yani bunları kariyer modlarında antrenman ettiğimiz zaman hızları daha da yükselebilir. Listede bir adet de Türk var, kim olduğuna biraz sonra bakacağız. Şimdi ilk topçumuz bizim bir önceki videomuzda da yayınladığımız Kevin Adeyemi arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz zaten topçu Salzburg'da oynuyor. on dokuz yaşında Alman topçu, yetmiş iki overall'a sahip. Hızı arkadaşlar doksan üç. Önemli oyunculardan bir tanesi. Kariyeri zaten büyük birlikte başlamıştı. FIFA yirmiden beri takip ediyoruz. Önemli bir topçu diyelim. Bir diğer oyuncumuz ise yine bir önceki videoda yer alan Kemal Süleyman arkadaşlar. on dokuz yaşında Ganalı topçu, sol kanat ve santrafor forvet bölgelerinde görev alabiliyor. yetmiş dört ile arkadaşlar kariyer moduna başlıyor. doksan dört arkadaşlar hızı var. Bir önceki videoda yıldız verdiğimiz oyunculardan bir tanesi, zaten tek yıldız vermiştik. Onu da Süleyman'a vermiştik. Ben bu videoda da yine kendisine yıldızı veriyorum arkadaşlar. Ee, FIFA yirmide Luis Openda vardı. Hatırlayacak, hatırlayanlar vardır. Bu e, FIFA yirmi ikide de arkadaşlar Süleyman'a var. İkisi de benim için e, aynı kalibrede topçular. İnşallah Süleyman'ın kariyeri arkadaşlar e, Openda gibi olmaz diyoruz. Bir diğer oyuncumuza geçiyoruz arkadaşlar. Facundo Farias, Güney Amerikalı topçu, Arjantinli arkadaşlar. Santrofor ve e, yardımcı forvet e, mevkilerinde görev yapıyor. Stil olarak arkadaşlar bir önceki videoda demiştim size, Nobre'ye benzetiyorum. Aslında e, Ankara Spor'da e, belki hatırlayacak olanlar vardı. Jaba vardı, bir tane kısa boylu bir oyuncu. E, birçok kafa golü e, atıyordu arkadaşlar. Stil olarak aynı, o da hızlı bir oyuncuydu. E, Farias arkadaşlar yetmiş üç overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı ise doksan. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar P S V Galatasaray maçlarından hatırlayacağınız Madueke yetmiş yedi overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı doksan iki arkadaşlar. Çok hızlı bir oyuncu. Bir diğer oyuncumuz ise arkadaşlar Jeremy Doku, yine FIFA yirmiden beri arkadaşlar takip ettiğimiz oyunculardan bir tanesi. Sağ kanat ve sağ orta pozisyonlarında görev alıyor. yetmiş yedi overall, hızı doksan dört arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz Barcelona'nın önemli topçularından Ansu Fati. Sol kanatta görev alıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yaşı on sekiz arkadaşlar. yetmiş altı overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı doksan. Bir diğer oyuncumuz ise arkadaşlar Joaquin Fernandez, Sporting Lisbon'un oyuncularından. Bir önceki videoda da Sporting Lisbon'dan yaklaşık dört adet topçu vardı arkadaşlar. Bu e, Kıstasta da yine Sporting e, araya bir tane topçu sıkıştırmış oluyor. E, bu da altyapıya ne kadar önem verdiklerinin göstergesi arkadaşlar. Sağ altta ve sol altta da görev alıyor. on sekiz yaşında arkadaşlar. E, Fernandes'i bize altmış sekiz overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı ise doksan, hızlı oyunculardan bir tanesi. Bir diğer oyuncumuz ise Kaminski, Jakub Kaminski. Polonyalı topçu arkadaşlar. Sağ altta ve sol altta da görev alıyor. altmış sekiz overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı doksan. Bir diğer oyuncumuz ise Balde arkadaşlar. Karşımıza altmış üç overall'la çıkıyor. Hızı doksan üç. Bir diğer oyuncumuz ise arkadaşlar Poku. Poku A Z Alkmaar'da görev alıyor arkadaşlar. Poku'yu incelediğimiz zaman Poku bize arkadaşlar altmış bir overall gibi düşük bir overall'la karşımıza çık-, çıkmamıza rağmen hızı ise doksan bir arkadaşlar. Lahne ise arkadaşlar santrafor bölgesinde görev alıyor ve sağ altta da görev alıyor. Yine aynı şekilde e, Lahne altmış bir overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı ise doksan üç. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Ricky Jones, santrafor mevkisinde görev alıyor. on sekiz yaşında, altmış overall, hızı ise doksan bir. Evet, gelelim Türk oyuncumuza. Ee, Türk oyuncumuzun ismi Dindar Atmaca arkadaşlar. Sol ortada görev alıyor. Alman pasaportuna sahip, aynı zamanda bir Türk. elli dokuz overall'a sahip, hızı ise arkadaşlar doksan iki. Ee, kariyer modları, videoları geldiği zaman göreceksiniz. Benim oyun stilim tamamen kontra atak üzerine olduğu için arkadaşlar teknik oyuncular yerine hızlı oyuncular kullanıyorum. Orta sahada da aynı şekilde, hücum oyuncularında da, stoperlerde de yine aynı şekilde arkadaşlar. Stoperlerin biraz daha pas, çünkü savunmadan hızlı çıkmam gerekiyor. Pas özellikleri, orta saha ve forvet oyuncuların ise arkadaşlar tamamen hızlarına e, yönelik transferler yapıyorum. E, göreceksiniz arkadaşlar. E, kesinlikle ama kesinlikle Dindar'ı alacağım. Çünkü açtığım kariyer modunda iki üç adet en az Türk olmasını istiyorum. E, bir diğer oyuncumuz ise Yaya Toure, bir isimden dolayı bizi biraz geçmişe götürdü. E, Amerikalı topçu arkadaşlar. Colorado'da görev alıyor. elli dokuz overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı doksan. Bir diğer oyuncumuz ise Stehle. Stehle Hannover'ın oyuncusu arkadaşlar. Sağ kanat ve santrafor'da görev alan Alman topçu karşımıza elli dokuz overall'la çıkıyor. Hızı ise doksan üç. Diğer topçumuz Dabre yine orta sahada görev alıyor. sekiz numara, on numara ve sağ ortada görev alıyor. Fransız topçu arkadaşlar. Orta sahaya dinamizm katmak isteyenler bu topçuyu alabilir. elli sekiz overall gibi düşük overall'la karşımıza çıkmamıza, çıkmamız, çıkmasına rağmen hızı arkadaşlar doksan üç.
Bir diğer oyuncu ise Yaya Dukulu. Ee, sol orta ve sağ ortada görev alıyor. on sekiz yaşında arkadaşlar. elli beş overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı ise doksan bir. Son oyuncumuz ise Mete'yi, Hindistanlı topçu arkadaşlar. elli üç overall'la karşımıza çıkıyor. Hızı ise doksan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni videolarımız gelecek. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.